Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Makkan. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberiz. Şu an çekeceğim video operasyona yönelik bir video olacak. Çıkmaz Sokak operasyonunu açtık. Yani tabiri caizse bir saatte, bir buçuk saatte bitirdik. Direkt olarak e, son saldırıları paylaşacağım. Şimdi birinci üssümüz kompleks üssü. Emin arkadaşımız saldırdı. Ondan öncesinde şurada iki tane taretimiz vardı. Roket ve havan. Onlar hacklendi. Böylelikle çıkış rahatlattı. Daha sonra bu öndeki taretleri hackleyen arkadaş şu çekirdeğin etrafındaki mayınları da yaylımla temizledi. Şimdi de Emin arkadaşımız kompleks adasına güzel bir saldırı yapıyor. Evet, taktiğimiz gayet basit. Yani kompleks adasında Zoka ile saldıranların klasik taktiği. Burada tek fark şurada havan topu var. Öncesinde genelde buraya bir tane havan topu değil de e, şok atar gelir. Bazen roket gelir ama bu sefer havan gelmiş. Evet, gayet güzel. Küt küt küt. Maşallah. Eline sağlık Emin. Askerleri nereye yerleştiriyoruz? Şuradaki bom topunun hemen üzerine. Böylelikle şuradaki roket sadece ön tarafı görüyor. Diğer e, zokaları görmüyor. Güzel. Şimdi ikinci üssümüz Aksiyon üssü. Buraya da Ali arkadaşımız saldırdı. Ön taraftan bir miktar enerji topladı. Gayet normal. Gene de güzel bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere üç, on sekiz. İyi, on sekiz tane enerji topladı yani. Yani uzun mesafelerde enerji gerçekten çok önemli.
Bu bombacılar dağılmasa zokalar gibi değiller. Ama şuradan şuna dikkat. Anında. Çok iyi. Hadi bir şok daha. Güzel. Evet. İşte sisin içinde durmuyorlar. Zokalar gibi sisin içinde durmuyorlar. İşte üst tarafa geldiğinizde şoklara ihtiyacınız var. Yani topçuları rahatsız edecek herhangi bir taret yoksa sağ taraftan zokalarla saldırmak yerine bu şekilde sol üstten dedelerle saldırmak daha mantıklı. İşte buradaki tek sorun şuydu. Üstteki şok atar maalesef bayağı bir topçuyu aldı götürdü. Yani harika bir şey ya. Havanlar bile <clears throat> topçuları görmüyor. Gayet güzel. <clears throat> Topçularımızın eline koluna sağlık. Şöyle hızlandırayım. Bundan sonra zaten topçular direkt çekirdeği patlatıyor. Yani bu da aksiyon için, aksiyon adası için farklı bir taktik arkadaşlar. Bu ikinci denemeydi. İkisinde de aynı taktik kullanıldı ve işe yaradı. Çakıl üssü Mustafa arkadaşımız girdi. Evet, daha önce de bir arkadaş girdi. Deneme yaptı. Şimdi de başka bir arkadaş giriyor. Aynı deneme devam. Yani sonuçta buraya tanklarla da girebilirsiniz. Temizlik yapa yapa yukarı doğru gidersiniz. Zoka kullanıyorsanız da taktik bellidir.
Evet. Şu bir, şu iki, şu üç. Üç şokla iş biter. Ya zaten bir vuruşluk canı kaldı çekirdeğin. Aynen. Evet. Mustafa arkadaşımızın eline sağlık. Şimdi bozulma üssü. Ben girdim. Benden önce de bir arkadaş girdi. Çok fazla şok istiyor. En az beş tane. Ve şurada mikrodalgaya dikkat etmek gerekiyor. Güzel. üç, dört, beş. Evet, beş tane şok. Güt güt güt. beş şok. Bozulma adası biter. Başka. Sırada ne var? Tapir var. Ama tapiri son vuran Eyüp arkadaşımızın ki değil. Çünkü o zaten yayılım atarak indirdi. E, kıyıcı kral dediğimiz Mustafa arkadaşımız. Bizde Mustafa'lar çok. Bu da Mustafa. Mustafa arkadaşımızın saldırısını izleyelim. Çok güzel bir taktik. İlk etapta enerji topladık. Şöyle biraz hızlandırayım. Zokalar gelinceye kadar. Evet, bombacılarla, pardon, topçu, topçularla ön taraftan enerji toplanıyor.
Şurada şöyle biraz hızlandırayım. Bayağı enerji toplamış Mustafa arkadaşımız ya. Maşallah. Süreye oynamış. Bir dakika, bir buçuk dakika kalana, kalaya kadar enerji toplamaya devam etmiş. Yok. Hala devam ediyor enerji toplamaya. Yeah. Evet, lazere dikkat. Hiç acımaz. Evet, burada da şu bir, şu iki, şu görüyor mu bizi? Evet, görüyor. Üç tane şok. Dört şok. Evet. Zokalar yayıldılar. Bir, iki, üç, dört şok. Evet, şu an çekirdeği görüyorsunuz. Yani on beş bin canı kaldı. Yani bir yayılımlık canı kaldı. <laughs> Arkadaşımızın eline koluna sağlık. Güzel bir taktikle saldırısını yaptı. Zaten sonra giren arkadaşımız da yaylımına indirdi. Şimdi ne kaldı geriye? Tapiri aldık. Bozulmayı aldık mı? Aldık. Tamam. Son üstümüz düşük puan. Düşük puan standart biliyorsunuz. Ön tarafta bol miktarda buz topu vardır. Şok atarı vardır. Benden önce giren arkadaş onları temizledi. Ve dedeler rahatlıkla buraya aldı. Hızlandırayım.
Yani dedeler harika ya. Gerçekten harika iş yapıyorlar.
Updating system. Updating system. Hacking.
Evet, yüzbaşı da güzel iş yaptı. Hem böcekleriyle hem hackleriyle. Hemen maksimum çıkartayım hızı. Zaten taktik aynı devam ediyor. Ve topçular çekirdeği rahatlıkla patlatıyor. Harika ya. Hakikaten şu dedeler değişik bir silah olmuş, değişik bir asker olmuş. Evet arkadaşlar, operasyonumuz bu kadar. Videomuz da bu kadar. Videolarımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.